Artık hoş geldiniz. Hmm, neredeyim ben ya? Nereye geldim ben? Ve üstümdeki şeyler nerede? Çantam. Hayır, çantayı geri almışlar. Bir sürü kişi orada. Şöyle kesi kesi. Şuradan birkaç bir silah alacağım arkadaşlar. Ne varsa hepsini almalıyım. Şurada kalkabiliriz arkadaşlar. Şunlardan alalım arkadaşlar. Mermi falan olsun. Ve çatışalım mı abi? Arkadaşlar. Hey! Gel buraya. Seni öldüreceğim. Bak. Bana bir şey istemez dostum. İstediğin kadar. Evet, geri zekalı. Burada olduğun sürece sana bir şey işlemem. Ama dışarıda olsaydın şimdiye ölmüştüm. Biraz yaralıyım. Kendimi tedavi ediyorum. Bilmem ne, sen misin? Belki. Ama görüşürüz. Şimdi işim var. Mami. Benim. Mami gitme. Sen olursan bana ne? Sen bana haka, sen bana ihanet ettin. Ne güzel bir grubumuz vardı. Ve senin yüzünden hepsi yok oldu. Şimdi yürü git. Ulan Mami. Gel buraya. Yürü git. Bak Mami. Ben de sana sıkacağım. Mami yeter artık. Aa! Aa, yeter.
Ah, bak bak ye bunu ye. Sana girsin lan o. Seni öldürmek istiyorum, ciddiyim. Yapma artık şu dansı, yeter. Silahlarını bırak. Kalkanı çektim. Ah işte. İstediğini yapabiliyor. Buranın başkanı almış. Evet, sana ne? Ben burayı soyacağım oğlum bir gün. Siz göreceksiniz. Siz göreceksiniz. Oğlum gel ulan buraya. Ulan Mami, sana gözükmeden ben bu işi başarırım oğlum. Ey yabancı! Hayır. Vurulmamam lazım. Her an ölebilirim. Canım çok az. Hey vurma bana. Sıkarım lan. Ne? Mermi yok. Hayır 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 hayır. Mami. Mami gel buraya. Mami. Seninle ödeşeceğiz. Ölümsüzüm ki. Ah! Ama bu sefer ciddiyim, canım acıdı. Mami bunu yapmayacaktım. Şimdi sen. Gel buraya pislik. Öyle kafana kafana vuracağım. Ulan seni. Ah hayır. Asla olamaz. Eh. Al işte. Her şey senin yüzünden. Silahlarını bırak ve buradan defol git. Tamam, gidiyorum Mami. Peki, sen öyle istedin. Ulan Mami, bana bunu yapmayacaktın. Ben şimdi buradan bir araç çalmaz mıyım? Tekrardan geri araç çalacağım. Benim arabamı da götürmüşler şerefsizler. Bu sefer de motor. Hayır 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 hayır. Ona görüşürüz. Ona gözükmeden şuradan geçebilirim. Haydi bas gaza bebeğim, bas gaza. Şu motorlardan bir tanesini çalacağım bu sefer de. İşte budur bitches. İşte bu.
Hemen şöyle şöyle. Buradan kaçacağım bu sefer. Ciddiyim, ciddiyim, ciddiyim. Ama bir gün hala ben burasının peşini bırakmadım. Ama bir gün gene burayı soyacağım. Buradan kaçtığıma bakmayın. Bir gün gene buraya musallat olacağım ve burasını soyacağım. Hayır. Buralarda bir yerlerde benim gemim olacaktı ya. Gemimi mi kaçırmışlar yoksa ben mi başka bir yere koydum gemimi? Hayır. Hayır. Buralarda hayır. Yine kazayı, aynı kazayı tekrardan yapmak istemiyorum. Hayır. New State şarkımı açacağım. Şarkı saldı. Allah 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 Allah. Arkadaşlar. Yuppi. Benim şeyim nerede abi? Gemim nerede benim? Gemimi mi kaçırdınız siz benim? Hayır, o orada olamaz. Orası askeriye. Beni görmemeleri lazım değil mi? Artık gemimi de bulamazsam ben ne diyeyim kendime abi? Geri gideceğim oraya. Orayı direkt soyacağım ama gemiyi bulmalıyım. Anlıyor musunuz beni? Abi gemim burada olması lazım benim ya. Ay. Neyse burada durayım bari abi. Arkadaşlar burada durayım. Buraya sığınırım ben ya. Burada azıcık kestirmeliyim. Şöyle. Durun bir saniye. Oh, bugün çok yorucuydu. Şöyle hemencik şurada ben bir, bir yatayım. Ah, ah.